Arkadaşlar merhaba, ben Onder Karakis. Sizlere bugün iPhone altı, iPhone altı S ve iPhone yedi düşünceleri sızdırıldı konu e, başlıklı videomda e, birkaç bir şeyler anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi cihazlarımı dizdim. iPhone üç S'im mev-, mevcut, üç C'sim mevcut, iPhone dördüm mevcut, iPhone dört S'im mevcut, iPhone beş C'm mevcut, iPhone beşim mevcut, iPhone beş S'im mevcut ve iPhone altım mevcut. Bunun yanında da iPod Touch mevcut ancak onu şu anlık kullanmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikli olarak e, biz bu videomuzda kesin bir bilgi olarak değil, düşünceden yola çıkıyoruz. Yani geçmişten günümüze baktığımızda iPhone dört ve iPhone dört arasında ne kadar fark varsa, iPhone dört ile iPhone beş S arasında ne kadar fark varsa ya da iPhone dört S ile iPhone altı arasında ne kadar fark varsa biz de iPhone altı ile iPhone yedi arasında ne kadar bir fark olacak? Bunu mantıksal olarak hesaplayabiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet dediğinizi farz ediyorum ve tanıtıma geçiyorum. Gördüğünüz gibi iPhone dört ve iPhone dört S cihazlarımı elime alacağım. Hele, e, yandan baktığımız zaman, yandan bakıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir fark var mı? Yok. Yaklaşık bu cihazların çıkmış, e, çıktığı sene beş altı sene öncedir. Yani bayağıdan beri var. Diğer tarafına bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir fark yok. Önden bakıyorum arkadaşlar, yine fark yok. Yukarıdan bakıyorum arkadaşlar, yine bir fark yok. O zaman kullanıcılar ne bekliyordu? iPhone dört, iPhone dört S çıkacak haberleri yayıldığında ya ben iPhone dört S'i bekleyeyim, iPhone dört alayım, iPhone dört S alayım falan filan demişlerdi ve iPhone dört almamışlardı. Sonrasında iPhone dört S çıktığında hayal kırıklığına uğramışlardı. Ondan yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında iPhone dördümü kenara bırakıp iPhone beş cihazımı elime alıyorum. Gördüğünüz gibi iPhone beş ile iPhone dört S arasında nasıl bir farklılık oluşmuş. Şu anda iPhone dört S'in, e, cihazı şarj olmadığından dolayı kusura bakmıyoruz arkadaşlar. Ne kadar bir fark olmuş. Gördüğünüz gibi boyutlarda biraz daha iPhone beş biraz daha uzun. Yan olarak çevirdiğimizde tuşlar aynı konumda. Sa-, e, ardından diğer tarafa çeviriyoruz. Yine aynı şekilde hiçbir fark yok. Alttan baktığımız zaman e, hoparlör gelişmiş, öyle diyebiliriz. Menü tuşunda herhangi bir parmak izi tarayıcı vesaire bilmem ne yok arkadaşlar. iPhone dört S'i yerine koyuyorum ve yeni oyuncumuz olan iPhone beş S'imi elime alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iPhone beş S'te Apple gerçekten büyük bir yenilik getirmiş. Bu yeniliğin adı da ne? Parmak izi tarayıcı. Yani parmak izimizle cihazımızı açabiliyoruz. Gerçekten büyük bir yenilik. Öyle diyeyim sizlere. Ee, tabii bu ne zaman tasarlanmıştı iPhone beş S'in bu parmak izi tarayıcı? iPhone beş S çıkacağı zaman mı tasarlanmıştı? Hayır. Yani yaklaşık belki de on sene öncesinden iPhone beş S'te parmak izi tarayıcı olacağı belliydi arkadaşlar zaten. Sonrasında gördüğünüz gibi iPhone beş ve iPhone beş S cihazlarım arasında nasıl bir fark var? Hemen göstereyim.
Yandan yan konumdan baktığımızda herhangi bir hiçbir fark yok. Ön konumdan baktığımızda sadece parmak izi e, tarayıcı farkı var. Sonrasında e, şu kameraya baktığınız zaman şu kamerada sol tarafta bir flash gibi bir şey koymuş. Ben de tam adını bilmiyorum. Es geçelim. Fazla kendimizi rezil etmeyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yine bir fark yok. Alttan baktığınız zaman yine hiçbir fark yok. Yani iPhone beş S ve iPhone beş arasında ne fark var derseniz sadece parmak izi tarayıcı. Tabi işlemsel olarak, donanım özellikleri olarak farkı yok mu? Tabii ki de var. Ancak ben bunları fazla incelemiyorum. Görünüşe önem veren arkadaşlardanım. Görünüş, siz de benim gibi görünüşe önem veriyorsanız ve iPhone'u görüntü için alıyorsanız benim bu videomdan yola çıkarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Peki iPhone beş S ve iPhone altı cihazlarımız arasında ne fark olduğunu varsayarak e, gördüğümüz zaman ise iPhone beş S ve iPhone altı e, cihazımız arasında gerçekten e, ciddi derecede farklar var. Neler olarak önce, öncelikle ekran boyutunu gördüğünüz gibi şöyle yan yana tutayım. Ekran boyutunda gerçekten büyük farklar var. Ardından yan çevirdiğimiz zaman e, ses asma, açma ve ses kısma tuşları değişmiş. Ardından diğer tarafa çeviriyorum hemen. Gördüğünüz gibi en büyük özelliklerden bir tanesi power tuşu yan tarafa alınmış. Gördüğünüz gibi iPhone beş S'te yukarı tarafta, iPhone altıda ise yan tarafta. Alttan inceliyorum. Gördüğünüz gibi iPhone beş S'te çift hoparlöre yer verilmiş. iPhone altıda ise tek hoparlör. Ardından yukarıdan görüntü, önden tabii ki çözünürlük farkları oldukça fazla diyelim arkadaşlar. Peki iPhone altı Plus'ı neden yer vermedin, yer vermediniz derseniz, bugün de konuşamıyorum, neden bilmiyorum. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, maddi, maddi sıkıntılardan dolayı iPhone altı Plus'a yer veremedim. İnşallah e, yakın zamanda iyi paralar kaldırırsak tabii biz de iPhone altı Plus'a yer veririz ve kendimiz iPhone yedi bile çıkartabiliriz. Onu e, söyleyebilirim sizlere. Bundan emin olabilirsiniz. Beni izlemeye devam edin. Peki iPhone altı S'te ve iPhone altı, iPhone yedide ne olacak derseniz arkadaşlar, emin olun arkadaşlar, şu e, gördüğünüz iPhone altının, yani buradaki amacımız da zaten düşünceleri sızdırmak. iPhone altıdan hiçbir fark olmayacak. Yani şöyle görüntü bakımından, ekran bakımından yan çevirdiğinizde e, gördüğünüz yani şu görüntüyü iPhone altı S'te de göreceksiniz. iPhone yedide yine aynı görüntü arkadaşlar. Kesinlikle yine aynı görüntü. Yani bundan farklı bir görüntü beklemeyin. Çünkü Apple iPhone altıda bu değişikliği yaptıysa Apple'ın iki sene garanti bu şekli devam ettirecek arkadaşlar. Ancak sistemsel, donanımsal değişiklikler olur. Tabi orası eyvallah diyoruz. Orada Apple'a zaten bu yüzden Apple'ı destekliyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı ben aynı cihazı e, Android'de kullanırken e, bu stabilliği yakalayamıyorum. Oyunlarda bilhassa donma yaşıyorum. Ancak iPhone altıda çift çekirdek e, işlemci olmasına rağmen bütün e, stabillik, e, hız konusunda, oyun konusunda, indirme konusunda, yani her şey, kamera, her şey diyeyim size şu an e, piyasada alınabilecek en iyi cihazlardan bir tanesi. Son olarak tekrarlıyorum arkadaşlar, iPhone altı S ve iPhone yedi cihazlarımızda ne olacakmış? iPhone altıdan e, görüntüsünden başka bir görüntü e, göremeyeceğiz arkadaşlar. Bundan dolayı yani bekleyen arkadaşlarımız varsa ki ben iPhone altı alacaktım, işte vazgeçtim, iPhone altı S alayım, işte biraz daha bekleyeyim iPhone altı S alayım arkadaşlar diyorsanız yanılırsınız. iPhone altı ile iPhone altı S arasından ya da iPhone gelecek sıradaki gelecek iPhone'dan iPhone altının hiçbir farkı olmayacak. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ben Onder Karakis. Blogumu takip etmek isteyen arkadaşlar w w w nokta onder karakis nokta com üzerinden bana ulaşabilir. Ee, sorularınız varsa bana internet üzerinden ulaştırabilirsiniz sorularınızı. Facebook üzerinden de ulaştırabilirsiniz. Ancak Facebook üzerinden fazla yanıtlayamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.